Hoş geldiniz beyim.
Yasemin Hanım yok mu?
Sizden sonra çıktı. Henüz dönmedi efendim.
Nereye gider bu sıcakta?
Söylemedi. Telaşlıydı biraz.
Buyur. İçeri alayım. Çık paraları.
Bu mesele kapansın. Bir daha rahatsız etme beni.
Özledim seni.
Buna müsaade edemem. Evliyim ve çok mutluyum.
Sen benimsin, benim malımsın.
Bırak beni! Bana dokunamayacaksın.
Bravo.
Hoş geldiniz hanımefendi. Bir şey arzu eder misiniz?
Hayır.
Alo, buyurun.
Yattınız mı? Neler söyledin kocan olacak geyiğe? Anlattın mı beni?
Yanlış numara. Burası değil efendim.
Sesimi duyuyor mu kocan? <laughs> Çok mu korkuyorsun?
Yanlış, yanlış dedim size.
Lan katil karı! Telefonları yüzüme kapama. O asabımı da bozma. Giderim polise ihbar ederim. Hayatın kayar. 20 yıl yersin. Beni dinle. Yarın motelin havuzunda bekliyorum. Mutlaka 5 milyon getireceksin. Olan olmayana verecek. Kocanda para çok. Karışmam ha.
Ah. Kimdi o?
Bir daha arama beni. Hele o saatte sakın arama.
Canım ne zaman isterse ararım. Getirdin mi parayı?
Getirdim. Al, 5 milyon. Verecek başka param yok.
İşte orası beni ırgalamaz. Geyik kocandan al. Neyin varsa sat, borç bul, fuhuş yap, hırsızlık et. <laughs> İstersen gene cinayet işte, katil karı.
Bankaların istediği yüksek faizle yapamam bu inşaatı Turgut Bey. Batarım. Ortaklığı düşünür müsünüz?
Düşünürüm ama projeyi, fizibilite raporlarını görmeliyim önce. Ne kadar kar amaçlandığını bilmeliyim.
Yarın toplanalım öyleyse. Mühendislerimi de çağırayım.
İyi olur.
Evet, hep birlikte bu konuyu tartışırız. Amaçlanan kar yüzdesini de görüşürüz.
Hanımefendi, sizi telefondan istiyorlar efendim.
Evet, buyurun. Ben Yasemin.
Bir ay bekleyecektim ama tatlı bir iş çıktı. Sermaye koymam gerekli. Yarın 10 milyon getireceksin.
İmkansız. Yarına kadar bulamam o parayı.
Ulan katil karı! Kaşınma! Yarın 5'te motelin iskelesinde bekliyorum. Gelme de polislerle ben geleyim.
Ne oldu?
Gene o. Cengiz. Nasıl kurtulacağım bu adamdan? Bir akıl ver. Çıldırtacak beni.
Anlat her şeyi kocana. Saklamakla olmaz.
Anlatamam. Her şey alt üst olur. Mutluluğumuz bozulur.